Selamun aleyküm güzel dostlarım. Ben yorumcunuz Derman Ana. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Berat kandiliniz mübarek olsun. Allah'ın selamı, selameti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Allah'ım sizlerle olsun. Allah size sevdiklerinizle beraber mutlu, hayırlı yaşamayı nasip eylesin inşallah. Berat kandilimiz tekrardan mübarek olsun güzel dostlarım benim. İnşallah iyidirsiniz. İnşallah o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle etmiş olduğunuz dualarınız, tutmuş olduğunuz dilekleriniz, niyetleriniz bugünün mübarek günün yüzü suyu hürmetine Yüce Rabbim tez vakitte kabul eylesin diyorum inşallah. Bugün bu mübarek günün yüzü suyu hürmeti, hürmetine sizlere şifa niyetine kurşun dökeceğim. Tabii hepinizin ayrı ayrı adını biliyorum. Çünkü niyetlerini biliyorum, dileklerinizi, arzularınızı biliyorum. Hepinizin, her birinizin ayrı ayrı adına niyet aldım. Çünkü her birinizin adını biliyorum. E, dualarımı okudum. Şifa ayetlerini niyet ettim. İnşallah okumuş olduğumuz mübarek ayeti kerimelerin yüzü suyu hürmetine Yüce Rabbim tez vakitte kabul eylesin diyorum bu mübarek Berat Kandili'nin yüzü suyu hürmetine. Dediğim gibi her birinizin adına niyet aldım inşallah şifa niyetine. Bütün sıkıntılarımızı, bütün elem kederlerimizi elbette ki var. Her birimizin ayrı ayrı sıkıntıları var, elemleri var, kederleri var. Hastalarımıza şifa niyetine olsun inşallah. Her, herkes bu kurşun dökme videosunu dinlerken, izlerken her ne sıkıntınız var ise niyet alarak. Niyet çok önemli. Niyetinizi tutun. Ne derdin varsa, ne sıkıntın varsa, neyin var ise ona göre kendine niyet alarak. Kendi adınıza niyet edin dostlarım. Üç İhlas tabii ki bir e, mübarek Fatiha-i Şerifesini okuyarak niyet edin. Peygamber Efendimiz'e selavatı selam getirerek inşallah bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine tez vakitte şifalandırmayı nasip eylesin diyorum Yüce Rabbim.
Allah'ım sizlerle olsun, dualarımızı, niyetlerimizi tez vakitte kabul eylesin. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoyu karşına çıktıysa, kurşun videosu karşınıza çıktıysa niyeti alarak, Allah'ım biliyorsunuz içinizden geldiği gibi ne derdiniz, ne sıkıntınız, ne eleminiz, kederiniz var ise, gene söylüyorum, herkesin kendine göre sıkıntısı var, elemi, kederi var. İnşallah bu mübarek günün yüzü hürmetine dualarımızı, niyetlerimizi, namazlarımızı tez vakitte kabul eylesin diyorum Yüce Rabbim. Allah'ım sizlerle olsun inşallah. Dediğim gibi bugün bir şifa niyetine kurşun dökeceğim. Yorum yapmayacağım ama de, ben sadece şifalanmanız için biliyorum. Dediğim gibi herkesin kendine göre sıkıntıları var, elemleri, kederleri var, ona niyet ederek. Nasibin kısmetin mi kapalı? Niyet et. Darda mısın, zorda mısın? Niyet et. Evinde bereketin, kısmetin yok mu? Ona niyet et. Hasta mısın? Ona niyet et. Çocuğuna, sevdiklerinize, her birinize ayrı ayrı niyet ederek dinleyin, izleyin bu kurşun videosunu. İnşallah Yüce Rabbim şifasını nasip eyle diyorum. Tabii ki aldım kabul eyledim deyin ki Yüce Rabbim kabul eylesin. Tabii tuzum burada, şekerim burada. Tuz, şeker evinizde, ağzınızın tadı, bereketi, kısmetinizin niyetini. E, bu şeyi de, sirkeyi de bütün üzerinizdeki olumsuz, kötü negatif nazarına, büyüne, sihirine karşı hepsine ayrı ayrı okudum. İnşallah dediğim gibi şifasını nasip eyler Yüce Rabbim. Dilerim Rabbimden iyisinizdir. Sizler iyi olursanız ben de iyi olurum. Evet, fazla lafı uzatmayacağım çünkü yorum da yapmayacağım bugün. Sadece e, sizlerden ricam, sizlerden tek istediğim şifa niyetini kendi adınıza, e, üstüne basa basa söylüyorum, şifa niyetine diyerek şifalanmayı nasip ederek inşallah şifasını Yüce Rabbim kabul eyler. Kurşunum da eridi. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareğin yüzü su hürmetine. Niyet aldım sizlerin adına mübareğe. Hepsine niyet ettim, söyledim, diledim. İnşallah.
Kabul eyler Yüce Rabbim. Sizler de niyetinizi tutun. Ya Allah, Bismillah. Niyetinizin en yüksek hayrına olsun İnşallah. Tez vakitte Yüce Rabbim şifalandırmayı nasip eylesin diyorum güzel dostlarım. Ya Allah, Bismillah. Ya Rabbim benim elim değil, Hazreti Fatma anamızın eli. Ya Rabbim benim nefesim değil, Hazreti Fatma anamızın nefesi. Mübareğin yüzü su hürmetine beni izleyen, beni dinleyen bütün güzel abonelerime niyet aldım. Gerçekten her birinizin kim olduğunu çok iyi biliyorum. E çünkü ben sizlerle sadece birkaç gündür ilgilenmiyorum ama hepinizi biliyorum, niyetlerinizi, dileklerinizi. Yüce Rabbim bu kurşun nasıl eridiyse sizin üzerinizdeki büyüler, sihirler, kem gözler. İnşallah bu kurşunun eridiği gibi yok olsun, şifalandırmayı nasip eylesin diyorum Yüce Rabbim. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallah ve nimel vekil. Hasbunallah ve nimel vekil. Evet. Gördüğünüz gibi direkt tuzunuza, direkt şekerinize isabet etti bütün olumsuz, kötü, negatif enerjiler. Çünkü demek ki evinizde, rızkınızda, bereketiniz, kısmetiniz kapalıymış. Ondan direkt şekerin üzerine geldi. Evet, buraya da kadar sıçradı. Bunlar iyi alamettir. Evet, üzerinizde dediğim gibi ben sadece yorumlamayacağım bugün. Şifa niyetine niyetlendim. Bir de şifa niyetine böyle bir tütsümü de yakıyorum. Allah'ım tez vakitte şifalandırmayı nasip eylesin diyorum Yüce Rabbim. Kem gözleri, elemleri, kederleri üzerinizden gidersin Yüce Rabbim bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine. Çünkü bu tütsüm kırk bir çeşit tütsüdür. Onun üzerine de tabii böyle rastgele yakılmıyor. Okumaya aldım, okudum, niyetlendim. İnşallah tez vakitte Yüce Rabbim şifalandırmayı nasip eylesin. Çünkü şifaya çok ihtiyacımız var. Ee, hastalık olsun, elem keder olsun, üzerimizde göz nazarlar olsun.
Zaten insanın o gözü var ya, insanı yiyip bitiren o göz nazardır. İnşallah kem gözlerden, inşallah o üzerinizdeki olumsuz enerjilerden şifalanırsınız. Evet, bunu videoyu izlerken tabii niyet ederek, niyet içten, yürekten niyet ederseniz bir mide bulantısı olur, e, karnınızda kasılmalar olur, vücudunuzda diken diken gibi kasılmalar olabilir. Bunlar var ise mutlaka sizin üzerinizde kötü negatif enerjileri olduğunu söyleyebilirim güzel dostlarım. Allah'ım sizlerle olsun. İnşallah tez vakitte şifalandırmayı nasip eylesin. Evet, gene kilitlenip kalmışsınız. Yorum yapmayacağım. Bunlar hep sizin üzerinizdeki olumsuz negatif enerjiler. Sevdiklerinize de niyet edebilirsiniz. Kendinize de, kime niyet ederseniz. Kim ne, oğlun mu, kızın mı, evladın neyse, gelinin mi? Hepsine. İnşallah bu mübarek günün yüzü su hürmetine Yüce Rabbim bizi duyar, dualarımızı, niyetlerimizi, namazlarımızı kabul eyler. Allah'ım sizlerle olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Yüce Rabbimden diliyorum. Sizleri seviyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. O güzel yüreğinizi, o güzel kalbinizi seviyorum güzel dostlarım. Hayatınızdaki bütün olumsuzluklar, negatif nazar, büyü, sihir ne var ise üzerinizden kalksın, rızkınız, nasibiniz tez vakitte açılsın, sıkıntılarınız ne ise Yüce Rabbim şifalandırmayı nasip eylesin. Aldım kabul eyledim deyin. Amin, amin. Allah'ım sizlerle olsun inşallah. Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. Mübarek günün yüzü suyu hürmetine inşallah. Hayırlara yakın, şerlere hepimizi, beni de dahil uzak eylesin. Hepinizi dediğim gibi iyiler, iyilerle karşılaştırsın tez vakitte. Allah'a emanet olun İnşallah. İnşallah dilerim Yüce Rabbimden. Dualarınız, niyetleriniz kabul eyler Yüce Rabbim.